E saçlı bokunu değil mi abi ona? Şunlar 800 lira erkekler, erkekler 800 lira. Bu aşağıda vermedi abi.
Bundan duman çıkıyor. Oğlum duman. Burak şurada da var bir sürü.
Fiyatlar 700'den başlayıp 1,5 milyara kadar hindi var abi. Şey, e, hastalıksız o- olanın gülüğüne kıpkırmızı olur, açık olur. Has, hastalıklı ne olanın şeyse şu ka- kafa kısımları kararmış gibi durur. Ondan anlanır.
Peki e, hindi pişme haline gelmesi için yaşını mı doldurması gerekiyor, ayını mı doldurması gerekiyor?
Ayını doldurması gerek. 7-8 aylık oldu mu da ke- kesilir.
Hindi almak isteyen bir vatandaş nelere dikkat etmeli hindi alırken?
Hindi alır hanıma. E, hasta olup olmadığına, tüyü şöyle büzüşük oldu mu da %90 hastadır. <laughs> Şu ka- kafa kısımları şey deyince e, bir o şey e, kızarık gibi durur. O z- kararmış gibi kızarır. O, o zaman hasta olur.
Peki piyasada han- e, hasta hindi var mı satışa sunulan?
Vallahi e, şu sıra görmüyorum ya bazı zaman geliyor. O, o kadar yok eskisi kadar.
Peki bunun sebebi nedir sizce?
Yani pahalılık. Y- Yemden ya, e, biz pahalı şey diyoruz. Yetişmesi de pahalı, satması da pahalı olduğundan.
Peki geçen yıl arasında ne kadar fiyat farkı var? Geçen yıl hindi ne kadardı, bu yıl ne kadar?
Geçen yıl en iyi hindi 700'e 800'e bulurdum. Şimdi bir buçuk milyar.
Yılbaşı için mi aldınız peki?
Evet yılbaşı için aldık. Keseceğiz.
Fiyatları nasıl buldunuz peki? Geçen
Fiyat, fiyatlar geçen yıla göre yüksek yani. Ama piyasa yüksek olduğu için bir şey diyemiyoruz yani.
Geçen yılda almış mıydınız?
Geçen yılda aldıydım. Büyük erkek hindiyi 500 aldıydım. Bu yıl dişi hindiyi 625 aldım.
Peki hindi alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani tüy yapımı bir de temiz olacak hayvan. Sağlıklı bakımlı yüzüne gözüne bakacağız yani. Rahatsız olmayacak.
Rahatsız olup olmadığını nereden anlayacağız peki?
Burun akıntısı olursa rahatsız zaten.
Talep iyi abi.
Ee, hindisine göre değişiyor. 600 700.
Peki geçen yılla fiyat farkı çok var mı arasında?
Var yarı yarıya oynuyor.
Şu anda bir hindi almak isteyen ne kadar ücret ödeyecek?
Kilosuna bağlı.
Ortalama ne kadar geliyor bir hindinin kilosu?
Şimdi 5 kilodan başlar.
5 kiloluk bir hindi almak isteyen bir vatandaş ne kadar fiyat ödeyecek?
Annemiz arkadaşa verdik. 650 liraya verdik. 5 kilo geliyordu canlı ağırlık net.
En fazla bir hindi kaç kilo oluyor?
10 12.
12 kiloluk bir hindi ne kadar?
1000 1200 lira. Bunlar erkek olur. Mesela şunlar erkek. Şu büyük olanlar. Ama onlar e, 10-12 kilo gelmez. Bunlar 5-6 kilo gelir. Onlar da 800 lira fiyat.
Toplam kaç tane hindi satışı gerçekleşti?
Valla bugün 5 tane im sattık.
Talep çok oluyor mu?
Hep normal abla ya.
Geçen yıla göre bu yıl daha mı çok avlan var yoksa
Geçen yıl. Geçen yıl da aynı.
daha mı fazla aldı?
Çünkü yarı yarıya fiyat oynadı. Ben geçen yıl 80 liraya sattığım tavuk bu yıl 300 lira. 250 lira.
Peki sence bunun sebebi ne? Neden bu kadar pahalılaştı hindi, tavuk?
Yumurtadan dolayı yumurta yem. Onlardan dolayı.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin haberiniz olsun.